24 ekranlarından yeniden merhaba, kahve molasıyla karşınızdayım. Ekonomide yaşanan son gelişmeleri sizlere aktaracağız ve birinci haberimize başlayalım. Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri arasında bir önemli adım atıldı. İki ülke merkez bankaları karşılıklı para takasının önünü açan swap anlaşmasına imza attı.
Türkiye, Körfez ülkeleriyle ilişkilerde yeni bir döneme girdi. Birleşik Arap Emirlikleri ile yeni dönemde önemli bir adım daha atıldı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ile Birleşik Arap Emirlikleri arasında ikili para takası anlaşması imzalandı. Türkiye diplomasi fırtınasıyla uluslararası alanda gerilen ilişkileri tekrar normalleştirdi. Birleşik Arap Emirlikleri ile bir süredir devam eden gerginlik adım adım son buldu. Önce Veliaht Prens Zayed Ankara'ya geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la baş başa görüşme gerçekleştirdi. O ziyarette Birleşik Arap Emirlikleri ile Türkiye arasında yeni dönemin habercisi olan bir dizi işbirliği anlaşmasına imza atıldı. İki ülke ticaretinin gelişmesi için merkez bankaları da önemli bir adım attı. Türk lirası ile Birleşik Arap Emirlikleri dirheminin ikili takası için swap anlaşması imzalandı. Anlaşma iki ülke arasında karşılıklı ticaretin geliştirilmesine büyük katkı sağlayacak. Finansal işbirliği daha da güçlenecek. Körfez ülkeleri aracılığıyla yapılan yatırımların önü açılacak. Swap anlaşması 3 yıl süreyle geçerli olacak. 3 yıl sonrasında Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin karşılıklı mutabakatıyla anlaşma uzatılabilecek. Böylece Birleşik Arap Emirlikleri ile Türkiye arasındaki 7 milyar dolar olan 2021'deki ticaret hacmi kat be kat artacak.
Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati iş dünyası ve ekonomi aktörleriyle buluşmalarını sürdürüyor. Cumartesi günü piyasa katılımcıları ve ekonomistlerle bir araya gelecek. Türkiye yeni ekonomi modelini güçlendirmek için çabalarını sürdürüyor. Döviz ve altın korumalı mevduat hesabı uygulamasının halkta büyük ilgi görmesi, dövizdeki dalgalanmanın durulması ekonomi kurmaylarının elini güçlendirdi. Hazine ve Maliye Bakanı Nebati, ekonomi dünyasına yeni sistemi anlatmaya, destek ve önerilerini almaya devam ediyor. Daha önce iş dünyası temsilcileri, ekonomi kurmay ve yazarlarıyla buluşan Nebati bu kez piyasa katılımlarıyla buluşacak. İstanbul'da Cumhurbaşkanlığı Çalışma Ofisi'nde yapılacak buluşmada yeni ekonomi modeliyle ilgili süreç hakkında görüş alışverişinde bulunulacak.
Dünyanın en büyük ikinci ekonomisi Çin'in Merkez Bankası ekonomiye daha fazla destek sağlamak için iki kilit faiz oranını düşürdü. Devlet Başkanı Xi Jinping batıya faiz oranlarını çok hızlı yükselterek frenleri zorlamama noktasında çağrı yaptı. Pazartesi günü Çin Halk Bankası resmi bir açıklamayla bir yıllık orta vadeli borç verme imkanı ve 7 günlük ters repo anlaşmalarının her birini 10'ar baz puan indirdi. PBO, Çin'in gösterge kredi ana faiz oranını belirlemek için kullanılan MLF faiz oranını %2.85'e, ters repo oranını ise %2.1'e düşürdüğünü duyurdu. Çin, liderlerin büyüme istikrarına öncelik verme sözünün ardından pazartesi günkü faiz indirimlerinin bu ayın sonunda yayınlanacak olan LPR'de daha fazla indirime yol açması bekleniyor. Faiz indirimleri Çin'in 2021'de ekonominin %8.1 büyüdüğünü gösteren yıllık ekonomik verilerini yayınlamasıyla geldi. Ancak büyüme ivmesi yılın son aylarında yavaşlamaya devam etti. 2022 Dünya Ekonomik Forumu'na katılanlara hitap eden Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, faiz oranlarını çok hızlı yükseltmenin etkilerine karşı uyardı. Bu tür önlemlerin küresel finansal istikrarı tehdit edebileceğini söyledi. Dünyaya frenleri zorlamayın çağrısı yaptı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Ermenistan'a 2 Şubat'ta, Erbil'e ise 24 Ocak'ta uçuşların başlayacağını duyurdu. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada salgından en çok havacılık sektörünün etkilendiğini, ancak alınan önlemlerle bu etkinin en aza indirildiğine dikkat çekildi. Alınan tedbirler ve salgınla mücadelede elde edilen başarılar sonrasında havacılık sektörünün toparlanmaya başladığı kaydedilen açıklamada uçuş ağının genişlediği ifade edildi. Varılan mutabakata göre ilk uçuşlar 2 Şubat'ta karşılıklı olarak başlayacak. Fly One Armenia uçağı saat 19.50'de İstanbul Havalimanı'na iniş yapacak. Pegasus uçağı ise aynı akşam 23.35'te Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan kalkacaktır denildi. Başlayacak bir diğer uçuş noktasının ise Erbil olduğunun altı çizildi. Anadolu Jet'in Gaziantep-Erbil uçuşları 24 Ocak'ta başlıyor. Karşılıklı yapılacak uçuşlar haftada 2 gün olmakla birlikte pazartesi ve perşembe günleri gerçekleşecek ifadesine yer verildi.
Rekabet Kurulu 5 zincir markete kesilen cezaların gerekçelerini açıkladı. O açıklamada marketlerin kartel gibi davrandığı ve piyasaya müdahale ettikleri özellikle vurgulandı. Ayrıca marketler arası kartelleşme hazırlanan animasyon filmle de detaylıca aktarıldı.
Rakibimiz gıda ürününde fiyat düşürmüş. Bu duruma müdahale et, fiyatı yükseltsin. Yoksa ben de fiyatı indiririm, zararımı sana yazarım.
Rekabet Kurulu zincir marketleri köşeye sıkıştırdı. Marketlere kesilen fahiş fiyat cezalarının gerekçeli kararı açıklandı. Kartel oldular. Fiyatları birlikte yükseltip vatandaşın cebindeki 1 liraya göz diktiler. Oyunlarının anlaşılamayacağını sanıp planlarını bir bir devreye soktular. Ama Rekabet Kurulu'nun denetimlerinden kaçamadılar.
Abi, senin yaptığın bu indirim bizi sıkıntıya soktu. Fiyatı diğer marketlerle dengelemezsen hepimiz zarar göreceğiz.
Kurul A101, BİM, CarrefourSA, Migros ve Şok Market'in de arasında olduğu zincir marketlere kesilen 2,7 milyar liralık cezanın detaylarını kamuoyuna duyurdu. Açıklamada marketlerin birbirlerine fiyat bilgisi verdiği, pazar genelinde etiketlerin yükseltildiği vurgulandı. Fiyat düşüren marketin kartel gibi davranan diğer marketler tarafından cezalandırıldığı açıklandı.
Tamamdır, ben indirimi sonlandırıp fiyatı eski haline getiriyorum.
Kararın gerekçesi Rekabet Kurulu'nun sosyal medya hesabı üzerinden yayınlanan animasyon filmle de detaylıca anlatıldı. Marketlerin nasıl kartelleştiği gözler önüne serildi. İşte bu kartelleşmenin bedeli ağır oldu. İnceleme sonucunda BİM'e 958 milyon 129 bin lira, CarrefourSA'ya 142 milyon 469 bin lira, Migros'a 517 milyon 672 bin lira, Şok'a 384 milyon 369 bin lira ve Yeni Mağazacılık AŞ'ye de 646 milyon 582 bin lira idari para cezası uygulandı. Zincir marketlere kesilen cezanın toplam tutarı 2,7 milyar lirayı buldu. Rekabet Kurulu'ndan yapılan açıklamada piyasa dengesini sağlamak için denetimlerin hız kesmeden süreceği belirtildi.
Rekabet Kurumu Türk vatandaşlarının cebini dev şirketlerin kar iştahından korumak için seferber olmuş durumda. Son olarak da 5 zincir markete rekabet ahlakını ihlal ettikleri gerekçesiyle 2,7 milyar TL ceza kesilmişti. Ama sırada 5 Alman otomobil devi olabilir diye konuşuluyor. Zira soruşturmada artık sözlü savunma aşamasına kadar gelindi.
Bunların üzerine üzerine gitmek suretiyle buralardaki bu ciddi fiyat farklılıklarını da süratle kaldıracağız.
Serbest piyasanın rekabet ahlakına uygun davranmayan 5 zincir markete 2 milyar 700 milyon liralık ceza kesilmişti. Şimdi sırada Türkiye'deki Alman otomobil devleri mi var?
Buradaki fiyat artışı gerçekten anormal.
Rekabet Kurumu şirketlere yönelik soruşturmanın tüketicinin lehine olan rekabetin korunmasına ilişkin kanun uyarınca yürütüldüğünü açıklamıştı. Yani rekabeti engelleyici, kısıtlayıcı veya bozucu girişimleri kapsıyor. Söz konusu kuruluşların piyasada koordineli hareket ettikleri iddiası araştırılıyor. İşte bu doğrultuda sözlü savunma aşamasına gelindi. 5 otomobil devine ilişkin soruşturmanın Volkswagen'in Manisa'da açmayı planladığı fabrika projesini iptaliyle ilişkilendiren çevreler var. Zira yatırım, Türkiye'nin yürüttüğü Barış Pınarı Harekatı bahane edilerek engellenmişti.
Madem global bir markaysanız, karınızı düşünüyorsanız, beraber kazanmayı düşünüyorsanız siyasi karar vermemeniz lazım.
Oysa Türkiye Rekabet Kurumu soruşturma kararının 11 Haziran 2020'de yani Volkswagen'in fabrika planını durdurmadan önce netleştiğini kaydediyor. Üstelik inceleme Avrupa Birliği'ndeki soruşturmayla da bağlantılı. Daimler ve BMW'den Rekabet Kurumu'nun yürüttüğü soruşturmaya ilişkin açıklamasında bu hususa değinildi. 2021 yazında Avrupa Birliği Komisyonu bir kartelleşme soruşturmasını tamamlamış ve adı geçen şirketlere 875 milyon avro ceza kesmişti. Bu soruşturmanın Türkiye piyasası için iz düşümü niteliği taşıdığı belirtildi.
Salgın döneminde otomotiv üreticileri yarı iletken madde ve çip krizi sebebiyle zor zamanlar yaşadı. Onlardan biri de Toyota oldu. Japon otomotiv firması Toyota 2021 mali yıl üretim hedefini tutturamadıklarını açıkladı. Üstelik üretim de yavaşlamaya devam edecek. Toyota Motor mali yıl üretiminin hedeflenen 9 milyonun gerisinde kalacağını bildirdi. Japon üreticiden yapılan açıklamaya göre Mart'ta sona erecek 2021 mali yıl üretim hedefini tutturamayacaklar. Buna göre kapsamlı 9 milyon üretim hedefi küresel yarı iletken tedarik açığı kaynaklı parça sıkıntısı sebebiyle yakalanamayacak. Öte yandan firma Şubat ayında Japonya'daki 8 tesisinde 11 üretim bandını geçici olarak durduracağını bildirdi. Dünya otomobil devleri yedek parça ve çip sorunları sebebiyle araç üretimlerine zaman zaman ara vermek zorunda kaldı.
ABD'li teknoloji şirketi Microsoft dünyanın en büyük video oyunları geliştiricisi ve yayıncılarından kabul edilen bir ismi efendim Activision Blizzard'la 68,7 milyar dolara satın alacağını duyurdu. Peki nasıl bir anlaşmadan bahsediliyor? Detaylarını aktaralım. Küresel oyun sektöründe dengeleri değiştirecek bir adım atan Microsoft 68,7 milyar dolarlık satın almayla gündemde. Artık Microsoft kullanıcıları Call of Duty ve Candy Crush gibi popüler oyunlara erişim sağlayabilecekler. Satın alma haberleri sonrası Activision hisseleri yaklaşık %38'lik bir artışla 65,39 dolar seviyesine yükseldi. Microsoft CEO'su Satya Nadella, oyun günümüzde tüm platformlarda eğlencenin en dinamik ve en heyecan verici kategorisi. Metaverse platformlarının geliştirilmesinde de önemli bir rol oynayacaktır diyor. Covid-19 salgını sırasında uygulanan sokağa çıkma uygulaması nedeniyle insanlar evde kaldıkça video oyunlarına talep arttı. Sektörün en büyük anlaşması sayılan satın almada Microsoft ödemeyi nakit yapacak. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı iklim dostu sanayi dönüşümünü sürdürüyor ve bu kapsamda şu ana kadar 4842 sanayi işleri inşa edildi. İklim dostu sanayi dönüşümüyle kendi atığını dönüştüren, sürdürülebilir, havaya, suya, istihdama ve üretime fayda sağlayan yeni sanayi siteleri inşa ediliyor. Bu çerçevede şimdiye kadar 4842 sanayi işleri esnafın hizmetine sunuldu. Konya'da 2690 dükkana sahip motorlu sanayi sitesinin 1526 işyeri kapasiteli Samsun İlkadım Toybelen sanayi sitelerinin inşaatları devam ediyor. Söz konusu projelerde sanayi sitelerinin atıkları ayrılacak. Kendi kendine yetebilen, kendi elektriğini üretebilen bölgeler oluşacak. Bu haberle birlikte kahve molasını kapatıyoruz. Şimdilik hoşça kalın.